Dualar gözyaşlarına karıştı. Osmaniye şehidini sonsuzluğa uğurladı. Acı haber sınır ötesinden gerçek Kaplan Harekatı'ndan geldi. Piyade uzman onbaşı Ertuğrul Köse teröristlerle girdiği çatışmada şehit düştü.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
22 yaşındaydı daha, bekardı.
Sesler için özür dilerim.
Ailesi yolunu gözlerken ay yıldızlı al bayrağı sarılı cenazesini karşıladı.
Çok saçma oldu. Hadi açıl. Ay arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şimdi birkaç tane seçeceğim.
Törende görevli bir Mehmetçiğin alnındaki teri bir başka asker sildi.
Seçeceğim birkaç tane, pardon.
Helallik alındı. Kuzey Irak şehidinin naaşı cenaze namazının ardından dualarla vatan toprağına emanet edildi.
Şuradan hemen seçeyim. Neredeydi o? Neredeydi? Evet. En güzel kızı seçmeyeceğim.
Bursa bir kez daha sel felaketiyle sarsıldı.
Kızı seçeceğim.
Azgın sulara kapılan 5 kişi hayatını kaybetti. Bir kişi kayboldu.
Evet, hemen seçiyorum.
İşte o dehşet anları ve sonrasında yaşananlar.
Sesler için özür. Gel. Oh my god. Oh my god.
Bu bir felaket.
Arkadaşlar hangi kız daha güzel?
Bittik ablacığım, biz bittik, bittik, bittik. Bir tane sağlam eşya kalmadı ablacığım.
Evet, şöyle bakıyoruz. Bakın şu güzelmiş ama beğenmedim. <gasps> YouTube kanalı kız oley. Bunu hemen seçmem lazım.
Geldi, önüne kaptığını sürükledi.
Reklamlar için. Hemen indirmek için.
Bursa'yı etkisi altına alan selde 5 kişi hayatını kaybetti.
Galeriye kaydet tabii ki de. Tamam.
Bir kişi ise sulara kapılıp kayboldu.
Şimdi birkaç dakika beklemem lazım. Hemen
Altı ölüler bence.
Master Craft'a hemen giriyorum. Şuradan birkaç dakikalığına. Hemen şu.
Kestel ilçesindeki Duraklı Mahallesi'nin tamamı su altında kaldı.
Pardon.
Park halindeki araçlar azgın sulara kapıldı.
Eğer galeriye kaydedilmediyse maalesef kaydedilmemiş. Bir dahaki videoda artık.
O mahallenin Kader Akbaba engelliydi. Eve dolan sel suları genç kızın sonu oldu.
Açıl. Evet, açıyoruz.
Kayacık Mahallesi'nde ise aynı aileden 5 kişi sele kapıldı.
65 yaşındayım, böyle bir şey görmedim. Yapacak bir şey yok. Duvarın tepesine çıktık. O esnada iyice şiddetini arttırdı. Yukarıdan birçok araba gelmeye başladı.
Sabah olduğunda felaketin boyutları da gün yüzüne çıktı. Hayatını kaybeden engelli genç kızın tekerlekli sandalyesi çamur yığınının altından çıkarıldı.
Evet arkadaşlar, şuradan hemen kız bakacağız. Bakalım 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 bakalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan babasına başsağlığı diledi.
Tamam. İstemez, vazgeçtik hemen. Yeni bir dünya oluşturacağım. Tabii şuradan.
Saatler sonra sele kapılan 4 kişinin cansız bedenine ulaşıldı.
Şöyle hemen hadi basıyoruz. Heh.
Ahmet Bilen, annesi Nazire, eşi Türkan ve kızı Medine Bilen'in cenazeleri dere yatağından çıkarıldı.
Şu an dünyalar şuradan kurmam. Nereden kuracağım? Heh. Yok ya, dünyayı nereden kuracaktım?
Ailenin kaybolan diğer ferdi 16 yaşındaki Derya Bilen için çalışmalar gün boyu devam etti.
Unuttum. Heh, buldum.
Evet. Evet arkadaşlar, reklamlar için özür dilerim. Birkaç kere reklam girebilir. Ya da çok reklam girebilir. Zaten hemen bitti. Çünkü durdurdum, durdurdum, durdurdum. Sana la.
Vatandaşlarımıza hangi imkanları sağlıyorsak göçmenlere de sağladık.
Evet.
Bütün yükü Türkiye'nin omuzlarına yıkan Avrupa'ya tepki gösterdi.
Survival.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, koronavirüs salgını nedeniyle mültecilerin sıkıntılarının daha da arttığını söyledi.
Normal. 10 10.
Avrupa'ya gidebilen göçmenler ırkçı, ayrımcı ve düşmanlaştırıcı politikaların kurbanı oldu.
Jack. Aman yapıyoruz. Bunun Türkçesi vardı. Ama maalesef bulamadım onu.
Ülkeler mültecilere kota koyarken Türkiye'nin herkese kucak açtığını söyledi.
Bu İngilizce. Onu buldum anca.
Avrupa'ya sığınan 10.000 Suriyeli çocuğun akıbeti bilinmiyor. İçişleri Bakanlığı'nın ilk kez düzenlediği Uluslararası Göç Filmleri Festivali'nin ödül törenine video konferans.
Evet, reklam. Reklam giriyor, reklam giriyor. Dur.
Gittikleri ülkelere ve toplumlara katkılarını görmemiz gerektiğine inanıyorum.
Evet, ses kıstık. Şöyle hemen bitti zaten. Kısa hemen bitiyor. Hemen çıkalım.
Eleştiri oklarının hedefinde ise Avrupa Birliği vardı.
Çıkalım arkadaşlar. Reklamlar için çok ama çok özür dilerim.
Avrupa Birliği gücü.
Bu ne alaka? Sinir oldum.
Gelince demokrasi ve insan hakları savunuculuğunu kimseye bırakmaya ülkelerden herhangi bir destek alamadı.
Hep böyle olur. Evet. Telefondan oynadığım için böyle. Ay, arkadaşlar telefonum ne kadar güzel değil mi?
Salgın hastalıkla mücadeleye de ayrı bir parantez açtı Erdoğan.
Bu benim telefonum.
Koronavirüs salgını ise göçmenlerin sıkıntılarını artırmış, zaten kritik olan durumlarını daha da zorlaştırmıştır.
Güzelcikler aldı. Evet, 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 devam ediyoruz. Anahtar sesleri geliyor. Haber sesleri geliyor. Ablamın ses cihazları geliyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in meclis üyelerine yaptığı Kapı İYİ Parti'den itiraz gelirken AK Parti'nin İzmir CHP verdi.
<gasps> Balkondan ses, çocuk sesleri geliyor. Daha ne kadar ses gelecek? Daha ne? Evet. Evet, evet, açalım gençler.
Eleştirilere CHP sözcüsü yanıt.
Play. Yeni dünyam, yeni dünyam.
Bana cesaretlenmez, cüret
Yeni dünyam, yeni dünyam. Yeter artık, bir reklam girmesin artık. Lütfen.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na tepkisi.
Yine reklam girdi.
Tunç Soyer'in belediyeye yönetici olarak HDP'lileri atadığı iddialarına ittifak ortağı İYİ Parti sert çıktı.
Girdi. Bıktım ama artık reklam girmesinden. Arkadaşlar çok özür dilerim, uykum var.
Salgında bir simge. Kör göze parmak sokar gibi toplumsal tartışma yaratabilecek adımları atmaktan uzak duralım.
Uykum var. Evet, bunu biliyorum, hemen oynayalım.
Tunç Soyer, Millet İttifakı'nın adayıdır.
Çok güzel de azar işittik.
Burada sıkıntılarımız varsa bu sıkıntılarımızı kendi aramızda çözeriz.
Neden? Yasakmış kum atmak.
Müsavat Dervişoğlu'nun çıkışına CHP
Yakalandınız mı?
Ben yakalandım.
sözcüsünden yanıt.
Bu yüzden azar işittim.
İyi olmuş.
Partililerin de bir başka tepkisi vardı Tunç Soyer'e.
Lazım.
1800'lerde İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak. Benim aklımda bir İzmir panosu çıkartmak var.
Arkadaşlar sesler için çok özür dilerim.
Hatta buna İzkoyun diye bir isim de koymuştum. Bayrak ve Paradan bahsetmek ayrı bir devlet, bir şeyden bahsetmek. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de İzmir'in toksik tartışmalara değil, elle tutulur belediye hizmeti
Beni gösteriyor. Ne kadar güzel. Gidiyoruz. Evet, hala buradayız. Ve şurada sandık var.
sosyal medyadan dahil olduğu tartışmaya Altı cephesinden o eleştirilere de yanıt geldi.
Survivor arkadaşlar bu. Survivor nerede ama? Evet, bir tane balık şöyle alamıyoruz.
Dediler ki senin bir eyalet kurma çaban olduğu anlaşılır.
Şurada ekmek var.
Temenni ediyorum ki bu tamamen bir gaftan ibaret olsun.
Bunları yiyeceğiz herhalde. Bu ağaç. Evet, Survivor'ı yapmasaydım keşke ama iyi oldu Survivor.
Bunlar sadece İzmir'i tanıtmak, dünya turizminde daha yukarılara çıkarabilmek için yapılmış olan bir takım promosyon projeleridir.
Reklam mı yine? Yine mi reklam? Arkadaşlar bakın altta bir yazı çıkıyor, ona basacağım ben.
Öküzün altında buzağı aramaya gerek yoktur.
Evet, bu sefer hızlı aldım. Evet.
Baro başkanları ve avukatların baro düzenlemesi hazırlığına karşı başlattığı yürüyüşe izin çıkmadı.
Şöyle. Şöyle yavaş yavaş yapıyoruz.
Başkent girişinde polis engeline takılan avukatlarla polis arasında tansiyon yükselirken Adalet Bakanı ortada henüz bir teklif yok, neye karşı çıkıyorlar diye sordu.
Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Ne oldu?
Gereksizleri.
Yakalandınız mı çöp atarken? Ha?
Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya gelmişlerdi.
Evet, şöyle ekmek alalım.
Baro başkanlarının yürüyüşü polis engeline takıldı.
Şöyle. Evet, her şeyi alıyoruz.
Baro seçimlerinde değişiklik öngören yasa teklifine karşı yürüyüşe geçmişti baro başkanları.
Saçma sapan şeyleri almayacağım. Gerekli şeyleri alacağım.
Ankara girişinde polis tarafından durduruldular.
Evet, gerekli şeyleri alıyorum. Elma falan alacağım. Mantar alacağım. Sonra şundan alalım. Şöyle şeyler alalım. Gereklileri alacağız sadece. Kaç tane tohum falan alalım. Tamam, aldık. Oha lan. Bunun papyonu var. Şşt, bana bak. Papyonu var. Survivor nerede? Sanırım burada.
Yürümelerine izin verilmeyen avukatlar oturma eylemine başladı.
Şöyle gidelim.
Aynı dakikalarda Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu Anıtkabir'deydi.
Hızlı olmalıyız. Bunun ne şey, ışık yok. Hemen şuradan. Hemen şuradan şunu yerine alalım ya. Survivor. Şöyle nerede Survivor? Çok mu? <gasps> Oh my god. Oh my god. Kömür sanırım. Belki kömür değil. Altın mı, altın yok mu hiç ya? Ha, birkaç tane kömür buldum. Gelmiyor, evet. Şöyle şöyle. Oo, <gasps> inanamıyorum arkadaşlar, nasıl? Du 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 du. Ay, ne kadar tatlı. Ok yapalım. İnşallah bir şey olmaz. Bye. Islak. Islak değil mi ya? Al.
Pozitif tanı alanların sayısını geçti.
Uçacağım ve bir yere ev yapmaya çalışacağım.
Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinde son tabloyu paylaşan Sağlık Bakanı'nın
Şöyle hemen yer altına girelim. Şöyle bakıyoruz. O ne? Zombinin yer altında ne işi var?
Sizin elinizde.
Şöyle.
Sayımız yeni vaka sayımızdan 220 fazla dedi.
Evet.
Tedbirlerle aradaki farkı daha da açmak gerektiğini söyledi. Sağlık Bakanı son tabloyu yine sosyal medyadan paylaştı.
Şu yosunları almam gerek. Evet şöyle.
Yeni vakaların sayısı bir önceki güne göre azaldı. 1192 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. 1412 hasta iyileşirken iyileşenlerin sayısı yeni vakaları 1000'e geçti.
Çok karanlık olmaya başladı.
Biz de şu anda hala birinci dalganın azalmadan sonraki bir dirençle karşılaştık.
Yüzgeç maskemi takmam gerek. Bu değil, bu mu?
Binlerce özellikle o 4K'nın eteğini yaşıyoruz.
Yok, bu da değil. Bu mu?
Yani iniyor aşağıya.
Hangisi? Bu değil. Değil.
Dünya Sağlık Örgütü artan vakalara işaret ederek sonbahar için ikinci dalga uyarısı yaparken enfeksiyon hastalıkları uzmanı Mehmet Ceyhan'dan dikkat çeken açıklama geldi.
Yüzme maske. Yüzme. Neyse kral tacını takayım.
İkinci dalga için bir önce bir salgının bitip bir süre sonra yeniden bir dalgayla çıkması gerekir ki orada daha çok virüs mutasyon alır.
Şöyle. Şuraya da bir tane.
Ben öyle bir beklenti içerisinde değilim. Ben sonbaharda azalmaya geçeceğini düşünüyorum.
Dün 22 hasta koronaya yenilmişti. Son 24 saatte ise 23 hasta daha hayatını kaybetti. Toplam yoğun bakımdaki hasta sayısı ise 813 olarak kayıtlara geçti.
Evet hemen. Şurada şey.
Sağlık Bakanı Koca bazı illerde vaka artışına rağmen yoğun bakımdaki hasta sayılarının düşük olduğunu açıkladı.
Kılıcımızı da alalım. Yine mi reklam ya? Ay arkadaşlar yüzüm çok kaşınıyor ya.
Rakamla verdi.
Ne acaba?
Ankara'da 84, Konya'da 46, Bursa'da 43, Antalya'da 22, Siirt'te 8 ve Ağrı'da 5 kişi dedi.
Yalnız çok eğleniyorum ben. Bu oyun oynarken hemen bir tane de kılıç alacağız. Şöyle.
En kısa zamanda
Bu ne ya? Yani zombi fosforlu. Niye? Öyle bir...
YKS'ye girmeye hazırlanan adaylar sınav heyecanının yanında salgın endişesi taşırken önlemlere ilişkin açıklama ÖSYM Başkanı'ndan geldi.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hemen korumam gerek. Aşağı düş. Ya hemen şöyle in işte.
Covid-19 tanısı, teması ve şüphesi olan adayların sınavdan önce durumlarını başkanlığa bildirmeleri istendi.
Of çok karanlık oldu. Sandık var orada. Hemen aşağı in Eylül. Ne varmış sandıkta? İnşallah hazine.
Sınav kaygısında değil de en çok koronavirüs olabilir.
Ya.
Öğrenciler olarak bayağı etkilendik açıkçası Gelecek sınavına büyük kaygıları var.
Beyin falan var işte ya. Saçma sapan şeyler.
Çünkü koronavirüsün etkisi gerçekten üzerimizde öğrenciler olarak çok fazla.
Bıktım.
Sınavın biri bitti ama bu kez diğeri için geri sayım başladı. YKS öğrencileri salgında sınav tedirginliği yaşarken ÖSYM Başkanı alınan önlemleri anlattı.
Bu ne ya? Niye böyle? Hemen kırayım.
Covid-19'lu adayların ayrı binalarda sınava alınacağını söyledi.
Ekmeği yiyorum ya.
Şüphesi olanların durumlarını ÖSYM'ye bildirmelerini istedi.
Niye böyle? Hı.
Sınav başlı başına bir risk aslında ve gerçekten ciddi önlemler alındı.
Düş düş Eylül düş. Ay kaç Eylül.
Binalarda sınavdan önce temizlik yapılacak.
Şu kalkanı alabilirim.
Adaylara gözlük ve dezenfektan dağıtılacak.
Ben gözlük de kullanıyorum ve maskeden dolayı gözlerim buğulanıyor ve çok kötü etkiliyor. Dezenfektan dağıtacaklarını söylediler.
Niye öyle?
İnsanları sınavda etkileyebiliyor, stres etkileyebiliyorsa. O yüzden yargılarım, endişelerim var.
Niye öyle? Ha ışık var diye.
Bilim Kurulu önerisiyle görevliler değil ama adaylar sınav süresince maskeyle Çıkarabilecek.
Yo.
Konsantrasyonu bozulmuyorsa takması daha güvenli ama mesafeyi maske takılmadığı durumlarda 1,5 metrede 2 metre olmalı kişi arası.
Yani şöyle ev yapmadan önce birkaç balık tutmak istiyorum. Şundan bahsedeyim. Şöyle. Genel balık görmedim. Çok olmadı neyse. Yine reklam girdi. Yine reklam girdi arkadaşlar.
Giriş ve çıkışlarda da öğrenciler görevliler tarafından yönlendirilecek.
Bu alınan tedbirlerle riski minimuma indiğini söyleyebiliriz.
Zaten 2 gün boyunca sınav saatlerinde
Evet arkadaşlar, sizler için özür dilerim.
görüntülerin yaşanmaması için ebeveynlerin de çocuklarını sınava çağırdıktan sonra vermeleri isteniyor.
Hemen devam ediyoruz. Arada bir reklam giriyor. Arkadaşlar biz şimdi evimizi yapmaya başlayalım en iyisi. Öncelikle bir tane harita almalıyız.
Çocukluk arkadaşları çağırınca hiç şüphe eylem sokak ortasında dövülüp tam 10 yerinden bıçaklandı. O anlara tanık olan annesi yardıma koştu.
Şöyle şöyle.
Ne yazık ki ancak evladının son nefesine yetişebildi.
Şöyle bu ne ya? Çok merak ediyorum, bu ne?
Acıların en büyüğünü yaşayan talihsiz kadın o kanlı dakikaları tamamen unutamadı.
Aha, kaplumbağa oldu, ne kadar güzel. Ama şey, evet benim.
Baktım birisi yapıyor.
Şunlar.
Vardım baktım benim çocuğum.
Tamam.
Çocuğumu öldürdüler, ben de öldürüldüm. Benim çocuğum bir öldü, ben bir
Biricik oğlunu 3 kişi sokak ortasında önce dövdü, sonra da 10 yerinden bıçaklayarak öldürdü. O anne kollarında can veren evladını daha toprağa bile vermeden katil zanlıları serbest kaldı.
Evet arkadaşlar şöyle.
Yani bir köpeğe bile yapılmaz böyle bir şey.
Korkunç cinayet Esenyurt'ta geçtiğimiz hafta yaşandı. Sabaha karşı 4'te 26 yaşındaki Mehmet Akif Kukuk'un telefonu çaldı.
<gasps> Arkadaşlar tepe karlı karlı tepe.
Çocukluk arkadaşları olduğu öne sürülen 3 kişi barışmak için paşam çağırdı.
Karlı tepe, karlı tepe. O
Ne olduysa bir anda gence
yana ay karlı tepe.
Ne olduysa bir anda gence saldırmaya başladılar.
Şimdi uçacağım karlı tepe.
Mehmet Akif Kuku önce feci şekilde
Evet, uçmaya hazırız. Daha bir tane. Tamam tamam.
tutup ara sokağa sürüklediler ve burada vücudunun çeşitli yerlerinden 10 defa bıçakladılar.
Tamam. Şunu hemen giyelim.
Çocuğumun boynu kırık.
Evet.
Beynine vurmuşlar, hep kan içinde, yüzünü tanıyamadım.
O anlarda polis güvenlik kamerası kayıttaydı. Önce cinayeti, sonra da öldürülen gencin annesinin acı dolu yürüyüşünü kaydetti. Fatma Hanım sesleri duyunca hemen evden fırladı.
Bu ne? Tabii ki de bu. Bu
En büyük acıyı yaşadı. Oğlunu Mehmet Akif'i yerde kanlar içinde buldu.
Mehmet Akif Ersoy.
Bak o gün sonra bahçe kapaklanmasınlar da.
Kim yaptı, söyle, kim yaptı, çocuk can verdi elimde ya. Söyleyemedi, söyleyemedi. Böyle bir acı olamaz. Ben yandım, bağırıyorum. Çocuğumu öldürmüşler, yetişin diyorum yani.
Kollarında ölen evladını ertesi gün toprağa verdi. Cenazeden dönerken bir kez daha yıkıldı. Mehmet Akif'i öldüren çocukluk arkadaşı O 3 kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı.
Cuma günü bunları serbest bırakmışlar. Biz yolda duyduk.
Cenazeden dönüşte mi duydunuz?
Buranın cenazede duyduk. Biz zaten yıkıldık. Toprağa girmeden serbest bırakmışlar.
İstedikleri gibi keyif çatsınlar. Buralarda gezdiklerini duyuyoruz.
Acılı ailenin tek istediği adalet.
Başını açamıyoruz.
Tutuklansınlar. Onlara merhamet
O ne la usta?
Açsan da sesini, bunun sesi yok ya.
versinler. Dava açsınlar. Bunlar suç örgütü. Bunlar organize.
Uyku zamanı.
Evet, ancak adalet yerini bulunca insan hayatı hak ettiği değere Yamyamlığın böylesi
Uyuyacağım ya biraz.
Kim aldı?
Halı yıkadık ya.
Yamyamlığın böylesi çarpıştı. Postacının kulağını ısırıp kopardı.
Halı yıkama şey yıkayan şeyin ayağıma geldi.
Kontrol şartıyla serbest kaldı. Kulağını postacı ise kameralara konuştu.
Fırça ayağıma geldi.
Hem o dehşet anlarını anlattı hem de saldırganın serbest bırakılmasını sordu.
Acıdı. Yanın köpekler. Yanın pis zombiler. Yanın gerizekalılar. Evet.
Kulağımın kopma sesini duydum ben.
Evet arkadaşlar şuradan hemen.
İnsan değil, sanki yamyamdı.
Postacının kulağını niye ısırdın? Pişman mısın?
Postacının kulağını ısırıp kopardı. Zavallı genç kulağından oldu.
Arkadaşlar şunun nasıl yapıldığını çok merak ediyorum.
Şu meme kaldı ve şurada şu kadar bir yer kaldı.
Ne yapmışlar?
Yine reklam girdi.
Şurası yok. Ağız dolusu ısırdı,
Isırmış.
Ne ısırmış?
koparttı kulağı.
Karaman'da yaşayan 25 yaşındaki postacı Onur Kızıl geçen cumartesi motosikletiyle posta dağıtıyordu.
Allah. Adam ısırmış.
Terrier cinsi bir köpeğin saldırısına uğradı.
Üzerime doğru koştu.
Köpeğe saldırmış yani.
Geldi köpek onu ısırdı. Ben de köpeği döverim bak yani dedim. Yani 9-10 yaşında bir çocuğa abi tavrıyla. Abisi orada bunu duymuş. Tokat attı bana.
O tokattan sonra 2,5 yıllık postacı da motosikletinden inip karşılık verdi.
Kavga etmeye başladık. Bir tane daha küçük kardeşi var. O bana arkadan saldırdı. O önden saldırdı. Yere düştük. Kulağımı ısırdı. Gözümün önünde yere düştü kulağım.
Kanlar içinde kalan postacı kopan kulağını da alıp ailesiyle hastaneye gitti.
Evet arkadaşlar şunu hemen koyuyorum.
Operasyon sonucu.
Ama bende bir şey olmuyor.
Ancak maalesef daha yerine dikilmesine rağmen kan akımı olmadığı için kulağı tekrar geri almışlar.
Kopmuş mu kulağı bu?
Postacının kulak tedavisi devam edecek.
Elmas zümrüt gibi şey.
İşitme sorunu olup olmadığını da zaman gösterecek.
Eşyalar lazım.
Var mı şişe bir şeyler çektik.
Elmas zümrüt, elmas zümrüt
Kulağımı kaybetti.
Postacıyı kulaksız bırakan o saldırgansa ifadesinde kavga sırasında Can abiyle neresi denk geldiyse ısırdım dedi.
lazım bana. Ana bunlar hep buradaymış ben. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Fark etmez zaten.
Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Şöyle.
Hepsinden şikayetçiyim. Dava da açacağım.
Yerine koy.
Postane önünde toplanan postacılarsa meslektaşlarına yapılan o saldırıyı kınadı.
Niye olmadı?
Öyle haberler görüyoruz, duyuyoruz ki cehennem herhalde boştur zira bütün şeytanlar burada sözü üzerine daha ciddi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapalım?
İşte o şeytanlardan bir tanesi. Arkamda gördüğünüz bu güzelim çocuk 3 yaşındaydı.
Kamp yapalım.
Sadece 3 yaşındaydı. Öldürülüp mezara gömüldü. Annesi eski sevgilisinin çocuğunu döverek öldürdüğünü ve gömdüğünü iddia etti.
Hemen arkadaşlar
Korktum, söyleyemedim dedi. Anne cezaevinde, çocuk mezarda, hedefteki şüpheli ise kayıp, aranıyor.
şöyle.
Evet, buldum. Buldum arkadaşlar, sonunda buldum.
3 yaşındaki çocuğu döve döve öldürdü, ardından mezarlığa gömdü.
Böyle yapılıyor. Yeter.
O korkunç olay 15 Haziran'da Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde yaşandı. Evli ve çocuklu Harun Sezer, 2 yıldır nikahsız yaşadığı Emel Öner'in ilk evliliğinden olan 3 yaşındaki oğlu Alperen Ekinci'yi iddia göre tekme ve tokat darbeleriyle hayattan kopardı.
İddiaya göre Harun Sezer öldürdüğü küçük çocuğun cansız bedenini evinin karşısındaki mezarlığa gömdü ve kaçtı.
Ay renk yok arkadaşlar, renk. Ama şuradan rengimizi alalım.
Daha da kötüsü öz anne
Küçük çocuğun annesi iddia göre cani sevgilisinden korktuğu için onun oğlunu öldürdüğünü kimseye söyleyemedi. Küçük çocuğun kaybolduğu ihbarları üzerine polis harekete geçti ve anneyi sorguya aldı.
Ay bunlar boya değil ki.
Emel Öner ifadesinde o vicdansızın oğlu Alperen'i darp ettikten sonra boğarak öldürdüğünü itiraf etti.
Şöyle pembe, şöyle renklerde. Bir de şunu merak ettim. Siyah sanırım.
Hedefteki şüpheli her yerde aranırken anne Öner ekiplere küçük Alperen'in gömüldüğü mezarlığı gösterdi.
Şöyle.
Ekipler hemen küçük çocuğun cansız bedenini oradan çıkardı ve otopsi için hastane morguna götürdü.
Küçük çocuğun otopsisi tamamlandı. 3 yaşındaki Alperen yeniden toprağa verildi. Cinayeti sakladığı iddia edilen annesi ise tutuklandığı cezaevine yollandı. İddiaların odağındaki şüpheli ise hala bulunamadı.
Eğitim uçuşu için Ankara'dan havalanan yerli ve milli eğitim uçağı Hürkuş kaza geçirdi.
Şimdi şuradaki camları toplayalım.
O anlara şahit olan köylüler kaza yerine koşarken iki pilot canını kurtarmayı son anda bakın nasıl başardı.
Şimdi şöyle ve şöyle. Evet. Hemen evimizi yapmaya başlayalım.
Yürekleri ağızlara getiren kaza haberi başkent Ankara'dan geldi. Milli uçak Hürkuş Beypazarı yakınlarında düştü.
Şöyle perde yapacağım. Anne ayağını çek. Evet arkadaşlar.
Eğitim uçuşu için havalanmıştı Hürkuş.
Bu perdeyi size göstereyim.
Bilinmeyen bir nedenle bir anda irtifa kaybetmeye başladı.
Videoyu bitireceğim. O kadar uzun oldu.
Uçağın düşüşüne şahit olan köylü ve işçiler hemen olay yerine koştu.
Yani uzun oldu derken çok kısa oldu aslında. Çok donuyor. Çok şey oluyor. O yüzden hemen göstereyim.
Burada haline gelmiş ya.
Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Hem. Şimdi size camı hemen gösterip videoyu bitireceğim.
Pek çok tecrübeli pilotlar son anda paraşütle atlayarak kurtardı canlarını.
O anlar
Ne alaka, düştü düştü düştü. Düştü
sağlık durumunun iyi olduğu, kontrol amaçlı hastaneye sevk
diyorlar.
Sen okula niye gittin?
açıklandı. Kazanın sebebi ise
He?
Ne?
Okula niye gittin?
Kitap götürdüm.
Ha, götürdün mü bütün?
Eylül'ünkileri götürdüm.
Çıkanlar karşılarında önce polisi, 100 liralık ceza tutanağı ekipler kurallara uymayanlara göz açtırmadı.
Evet şöyle.
Var mıydı okulda insan?
Vardı.
İşte maske takmayan bir vatandaş elinde maskesi kullanmıyor şu anda. Yüzüne takmamış.
Cezadan haberiniz var mıydı? Evet vardı yani özellikle dikkat ediyorum ama anlık bir dalgınlık.
Beşiktaş Çarşı içinde maskesiz bir kişi daha polis ekipleri tarafından tespit edildi ama polisi görür görmez o da maskesini taktı.
Anne camıma bak. Perdelerime bak anne.
Dalgınlık.
Maskesiz çıkanlar
Bakıyorum ya Eylül.
Sallanıyor.
Normalde takıyor musun? Takıyorum tabii ki. Ceza işlem uygulanacak yani.
Ay şöyle istediğiniz şekilde yapabilir. Bir de şu. Böyle çizgili olandan şöyle hemen renklendirebiliyorsunuz.
Herkese ceza var.
Bence iyi oldu.
Evet. Videoyu hemen bitirmek için çıkmam gerek. Evet arkadaşlar, sizlerden ayrılmak biraz kötü. Ekran kaydedeceğim bu videonun.